Merhabalar. Bugün yine bir tam tahıl bira yapım gününde birlikteyiz. Bugün IPA stilinde bir bira yapacağız. IPA, Indian Pale Ale demek. Birazcık buruk, şerbetçi otu baskın bir bira bu. Bugün onun birazcık kendi versiyonumuzu yapacağız diyebilirim. Malt olarak 5 kilogram Pale arpa maltı, 1 kilogram Münih arpa maltı ve 100 gram, sadece 100 gram karamela arpa maltı kullanacağız. IPA stilinde şerbetçi otu önemli bir konu. Bu yüzden 3 farklı şerbetçi otu kullanacağız. Niye bu şerbetçi otlarını seçtim? Bunlar elimde fazla bulunan ve tüketmek istediğim şerbetçi otları aslında. Sadece bu şerbetçi otlarını tüketmek için bir IPA reçetesi üretmiş oldum. O yüzden buna herhangi bir şekilde Amerikan IPA ya da British IPA diyemiyorum. Bizim ürettiğimiz bir bira olacak. Neler kullanacağız şerbetçi otu olarak? Centennial şerbetçi otu kullanacağız. Mandarina Bavaria kullanacağız ve Willamette kullanacağız. Peki bunları ne zaman kullanacağız? Bunları hem kaynatma adımında kullanacağız, hem Whirlpool adımında kullanacağız. Yani kaynatma bittikten sonra kullanacağız ve hem de dry hop'ta, yani fermentasyonun son 5 gününde kullanacağız. Böylelikle şerbetçi otunun aromasının daha iyi elde edildiği bir bira yapmış olacağız. Burada 73 derecede 19 litre suyum var. Torbam içine takılı. Burada da yaklaşık 20.9-21 derecede maltlarım var. Bunları içine koyduğum zaman sıcaklığının 67 derece civarına düşmesini bekliyorum. Tabi burada sıcaklık kontrolü çok fazla yapmadığımız için aslında bu 66-68 arasında bir yerlere tekabül edecek ve biz de bunu kabul edeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi şerbetçi otlarını içine dökerek başlayalım. İyicene karıştırdık. Hiç topak kalmayacak şekilde artık maşelenme adımı başlayabilir. Her zamanki gibi bu adım tam bir saat sürecek. Her 15 dakikada bir açıp biraz karıştıracağım. Maşeleme süremiz doldu. Artık maşelemeyi sonlandırabiliriz. Şimdi ne yapacağız? Bu maşe torbasını buradan çıkartıp bu kovanın içine koyacağız. Bu işlemi burada yapmak zor. O yüzden bunu yerde yapacağım ve oradan devam edeceğiz.
Evet, torbamı buraya aldım. Kazanın içinden çıkartıp, tabii çıkarttıktan sonra bir miktar sıktım ve ondan sonra buraya aldım. Bunu yapmanın kolay yolu, bunun üstüne bir fırın teli gibi bir şey koyabilirsiniz ya da süzgeç gibi bir şey. Onun üstünde birazcık sıkabilirsiniz. Ya da yukarıya bir yere asıp süzdürebilirsiniz. Kendinize uygun gelen bir metodu bulun. Maşe torbasını çıkardıktan sonra bir miktar sıkın. Ondan sonra bu boş kovayı alın, torbayı. Şimdi ne yapacağım? Bunu tekrardan bu şekilde açacağım. Evet. Şimdi bunun içine 12 litre daha su koyacağım. Ve bir miktar karıştıracağım. Ve 10 dakika bekleyeceğim. Buradaki amaç ne? Bunun içinde hala daha şeker var. Hala daha çevresine şeker bulaşmış maltlar var. O ortamdaki bütün şekerleri sıvıma geçirmek. Şimdi 12 litre su ekliyorum. Bu ekleyeceğimiz 12 litre suyun ilk litresi. Bu eklediğimiz suya sparge water deniliyor. Bunun 75 derecede olması gerektiği pek çok yerde anlatılıyor. Bu mash out yapmak için gerekli olan bir enzim aktivitesini durduran bir sıcaklık. O yüzden 75 derecede su eklemek her zaman öneriliyor. Fakat bazen benim kolayıma gelip oda sıcaklığında su da ekleyebiliyorum. Mesela şu anda öyle yapacağım. 12 litre su ekleyeceğim. 1 litresini ekledim. Geriye 11 litre kaldı. Maşemizi toplamda 12 litre suyla tekrar bir yıkıyoruz. Ve bu şekilde bunu karıştırıp bir süre bekleyeceğim. Biraz daha karıştıracağım, biraz daha bekleyeceğim ki içindeki bütün şekerler iyicene suya geçsin. Bence yeterince bekledik, yeterince arpa posasındaki şekeri çıkardık. Artık bu torbayı tekrar çıkartıyorum. İyicene sıkıyorum. Ve kalan bu kovada kalan sıvıyı bu tencereme alıp kaynatma işlemine başlıyorum. Hatta kaynatma işlemine şimdiden başlayabilirim. Ben bu torbayı çıkarma, sıkma işlemine kadar maşem de biraz ısınmış olur. Böylelikle zaman kazanırım. Şimdi ben bu işlemi yapıyorum. Torbayı çıkartıp sıkıp kovada kalan maşeyi kazanıma alıyorum. Kovadaki posadan tamamen kurtuldum. İyicene sıktım. Suyunun tamamını çıkardım. Bütün o seyreltik olan maşeyi de bu maşeme ekledim. Ve şu anda bu son sürat burada kaynıyor. Kaynayıp tabii ki üzerinde daha önceden bildiğimiz gibi hard break gerçekleşecek. Ondan sonra da şerbetçi otlarını ekleme adımına geçeceğiz. Şimdi o zamana kadar bekliyoruz.
Artık kaynama başladı. Hard break gerçekleşti. Artık şerbetçi otlarımızı atmaya başlayabiliriz. Burada 35 gram centennial şerbetçi otumuz var. Bunu 30 dakika şerbetçi otu olarak ekleyeceğiz. Normalde biz 1 saat kaynatırız. Bugün zaman kazanmak açısından sadece 30 dakika kaynatacağız. Ve şerbetçi otumuzu da sadece 30 dakika kaynatacağız. Şimdi bu şerbetçi otu süzgecini içine koyuyorum. Şu şekilde. Hatta şu tam kaynamanın olduğu noktaya koyayım ki çok daha güzel içine karışsın. 30 dakika şerbetçi otu, 35 gram centennial. 5 dakika kalana kadar kaynayacak. 5 dakika sonra diğer şerbetçi otlarımızı da ekleyeceğiz. Şimdi bekliyoruz. 25 dakikadır centennial şerbetçi otu kaynıyor. Şimdi son 5 dakika kala şerbetçi otlarını ekliyorum. 15 gram centennial şerbetçi otu, yine 15 gram willamette ve 15 gram mandarina bavaria. Şimdi 5 dakika bekliyoruz. Daha sonra soğutma işlemlerine başlayacağız. Son 3 dakika kaldı. Artık serpantinimi de içeriye koymak istiyorum. Ama bunu yapmak için bunları şu şekilde yerleştirmem gerekecek. Evet. Ortasına koydum. Bu şekilde 3 dakika daha bekliyoruz. 3 dakikada doldu. Şu an tam 30 dakika kaynama süremiz dolmuş bulunuyor. Artık şerbetçi otunu çıkartıyorum. Biraz süzmesi için bekleyeceğim. Ocağın altı hala daha açık. Bu süre zarfında da açık kalmasını istiyorum. Birkaç dakika fazla kaynamasında bir sıkıntı olmayacak. Şu sıvının tamamını süzmek istiyorum çünkü bu bütün şerbetçi otu aromasını içeren bir sıvı şu anda. Sanırım artık yeterince süzdü. Artık bunu kenara alabilirim. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve sadece 30 saniye bekliyorum. Evet, 30 saniye geçti. Şu an hala daha suyu çalıştırmadım. Sadece biraz soğumasını bekledim. Aslında burada 90-80 derecelere düşmesini de bekleyebilirsiniz. Ama ben daha fazla beklemeden 15 gram daha Willamette şerbetçi otu Ve 15 gram da mandalina Bavaria şerbetçi otu eklemek istiyorum. Bunları direkt maşenin içine attık. Bunları şerbetçi otu süzgecinin içine de atabilirdik. Ama ben bu şekilde atmak istedim. Çünkü aromalarını çok daha iyi verecekler. Şimdi bunun üstünü kapatıyorum. Hala da soğutma suyunu çalıştırmadık ve 15 dakika böyle bekliyoruz. Bu şerbetçi otların aromaları iyice maşemize geçsin diye ondan sonra soğutma suyunu açacağız. 15 dakika Whirlpool şerbetçi otları için bekleme süremiz doldu. Artık soğutma suyunu açabilirim. Suyu açtım. Soğutma suyu güzelce dönüyor. Şimdi olabildiğince soğutmak için bekliyoruz. Hedef derecemiz 27 dereceler, 26 dereceler, hatta daha düşük. Şu anki su sıcaklığıyla nereye kadar düşebilirsek. Yeterince zaman geçtiğini düşünüyorum. Artık bence suyu kapatabilirim. Şimdi gerçek sıcaklığını ölçelim. Evet, 26.6 derece. Daha düşük olsa daha iyiydi ama aktarırken de bir miktar sıcaklık düşecektir. Bence gayet iyi. Bu maşeyi buradan Star Sun'la temizlediğimiz fermenterin içine kapağını açıp isterseniz dökebilirsiniz. Direkt dibindeki tortuyu dökmeyecek şekilde. Yahut bir hortum yardımıyla aktarabilirsiniz. Ya da belki bir sifon kullanabilirsiniz. Onunla aktarabilirsiniz. Kendiniz en kolay bulduğunuz yolla bunu yapmanızı öneririm. Ben şimdi bu işlemi yapacağım. Maşemizin tamamını fermentere aktardık. Şimdi yapmamız gereken önemli bir adım. Mayayı katmadan önce kapağını kapattıktan sonra olabildiğince iyi çalkalayacağız. Bu şekilde maşemizin içine oksijen daha fazla girecek ve maya ilk başlarda daha güçlü olacak. Bu da daha hızlı bir fermentasyon, daha kaliteli bir bira elde etmemizi sağlayacak. Şimdi ben bunu birkaç dakika boyunca sallıyorum. Salladık yeterince. Şimdi artık açıp mayamızı içine ekleyebiliriz. Daha sonra hava kilidinin parçalarına takalım.
Şu anda fermentasyonumuz başlayıp bitebilir. Bunu bir gün oda sıcaklığında tutacağım. Ondan sonra ki şu anda oda sıcaklığı dediğim 21 derece civarı. Daha sonra da bunu 19-20 derecelerde olacak şekilde sürekli kontrol edeceğim. Orijinal graviteyi ölçebiliriz. Maşeden bir miktar almıştım. İçine atıyorum. 1052 sanırım ama yakından bakmak istiyorum. Evet, 1052 olarak gözüküyor. Daha sonra buna dry hop olarak şerbetçi otlarımızı ekleyeceğiz. Bunu 8. 9. günde yapmayı planlıyoruz. O zamana kadar bekleyebiliriz. Bugün fermentasyonumuzun 9. günü. Gördüğünüz gibi sağlıklı bir şekilde fermentasyonumuz yavaş yavaş devam ediyor. Ama artık dry hop dediğimiz şerbetçi hoplarımızı katmamızın zamanı geldi. Dry hop olarak 20 gram Mandarina Bavaria and 20 gram Willamette katacağız. Bunları aktif fermentasyon devam ederken içine katacağız. Bunu nasıl yapacağımızı şimdi göstereceğim. Öncelikle hava kilidimizi çıkarmamız lazım. Bunun içindeki eskimiş starsanı bir yere döküyorum. Onun içine tekrar atıyorum ki tekrar sanitasyon pozisyonunda kalsınlar diye. Şimdi kapağımı çıkartacağım. Evet, kapağı açtım. Şu şekilde kenara ters olarak koyuyorum. Burada bir tane bezim var. Direkt bunun içine de aslında atabilirim şerbetçi otlarımı. Fakat çok fazla maşe kaybetmeme neden olacaktır. Çünkü onlar daha fazla sıvıyı tutacaklar. O yüzden onları bir şerbetçi otunun içinde atacağım ki maksimum verimliliği elde edebileyim, sıvıyı elde edebileyim diye. Bu Starsa'nın içinde duran bir şerbetçi otu torbası. Bunun içine koyacağım. Şu anda bu temiz, sanite olmuş durumda. Bu arada şunu söylemem lazım. Buradan inanılmaz bir koku geliyor. Harika. Gerçekten inanılmaz güzel bir şerbetçi ot kokusu. İnsanı sarhoş edecek derecede iyi. Evet. Bu torbamı iyicene sıkıyorum.
Ondan sonra şu şekilde içine açacağım ve içine şerbetçi otlarımı 20 gram mandalina Bavaria ve 20 gram willamette şerbetçi otumu atıyorum. Bunun ağız bağı yok. O yüzden bunu şu şekilde içine attıktan sonra şuraya bir düğüm atacağım. Şu anda şerbetçi otlarım burada. Bunu bunun içine atıyorum. Ve tekrardan kapağı hemencecik kapatıyorum. Evet. Bu arada fermentasyonumuz yavaş yavaş devam ediyordu. Hala daha sonlanmamış durumda. Bugün 9. günü. Şimdi bunlara gelince evet, tamamen kapattım. Şu anda tekrardan fermentasyonum devam edebilir. Ben 14 gün sonunda fermentasyonu sonlandırmayı düşünüyorum ama tabii ki o gün Final Gravity'yi ölçeceğim. Bir sonraki gün bir daha ölçeceğim ve bir değişiklik yoksa ona göre sonlandıracağım. 5 gün daha bu şekilde bekleyeceğiz. Ondan sonra şişeleyip güzelce tadına bakacağız. Merhabalar. Nihayet biramızın tadım günü geldi. 36 numaralı biramız bir Amerikan IPA. Bugün bunu tadacağız. Biraz soğuk bir Aralık günü ve inşaat gürültüsünün altında bunu yapacağız ama çok güzel bir bira olduğu için bunların hepsine katlanabilirim. Biliyorsunuz bunun orijinal gravitesi 1052 idi. Final gravitesini de 1010 olarak ölçtük. Bu da bizim alkol oranımızı %5.62 olarak belirledi. Şimdi dökerek başlayalım. Evet. Güzel bir köpüğümüz var. Yeterince kalıcı olacağını düşünüyorum. Bira bitene kadar bize eşlik edecek güzel bir köpüğümüz var. Rengimiz de puslu, çok hoş bir puslu görüntüye sahip. Açık kahverengi diyebileceğimiz bir renkte. Şimdi kokusuna gelelim.
Öncelikle yoğun tatlımsı şerbetçi otu kokusu geliyor. Bu hakim. Tabii bu birada biz Amerikan ve İngiliz, hatta Alman şerbetçi otlarının üçünü bir arada kullandık. O yüzden bayağı karmaşık ve yoğun şerbetçi otu aroması var. Hatta bunu dry hop'ta kullandığımız için, yaptığımız için daha doğrusu şerbetçi otunun bu kadar baskın olması çok normal. Bir daha koklamak istiyorum. Yoğun çiçekimsi aromalar var. Hafif narenciye, çok az baharat. Koku profili çok güzel. Gerçekten harika. Şimdi tadına geçebiliriz. Hafif buruk. Tabii ki yine şerbetçi otu baskın bir tada sahip. Ağız dolgunluğu güzel. Çok tatlı bir bitişi yok ağzınızda. Hafif dry diyebilirim hatta. İçimi acayip rahat. Çok rahat büyük yudumlar alarak hızlı bir şekilde içebilirsiniz. Çünkü içtiğiniz zaman canınız içmek istiyor bunu. Burukluğu ağzınızda kalıyor. Şu an benim ağzımda hafif bir burukluk da var. Ama onun yanında bir tatlılık hissi de beraberinde geliyor. Bir daha tadına bakalım. Fazlasıyla güzel tatlar içeriyor. Hepsini belirleyebilir miyim bilmiyorum. Ama kesinlikle narenciye var. Burukluğun biraz da fazla olması narenciyeyi daha baskınmış gibi hissettiriyor diyebilirim. Çam da baskın. Çam tadını da alıyorum. Belki çok az baharatımsılık olabilir ama çok çok az miktarda. Bir daha bakmak istiyorum. Bu arada bardaktaki bıraktığı dantel de çok güzel olmuş. Gayet hoş. Köpüğü de bize söylediğimiz gibi eşlik ediyor sonuna kadar. Yok olup gitmiyor. Çok dengeli, çok güzel bir bira olmuş. Tekrar yaparım bu birayı diye düşünüyorum. Belki herkesin ağız tadına uygun olsun diye burukluğunu biraz daha azaltabilirim. Ama bu haliyle bile gerçekten gördüğünüz gibi çok hızlı içip bitirebildiğim bir bira. Her birayı bu kadar hızlı içip bitiremezsiniz. Son bir kez daha tadına bakalım birlikte.
Her yudumda çok güzel aromalar, çok güzel tatlar sizi karşılıyor. Hem burnunuz hem damağınız bunun keyfine varıyor. O yüzden ev yapımı biraları mutlaka bardakta için, özellikle bu tip biraları. Çünkü her yudumda burnunuz da bardaktan bir miktar nasiplensin ve kokuyu alsın. O keyfi hep beraber yaşayın. Bu bira için söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten çok güzel olmuş. Eğer denemek isterseniz mutlaka deneyin. Son söz olarak kanala abone olursanız eğer, bu benim için daha fazla video çekmek için çok güzel bir motivasyon olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Afiyet olsun.